Merhaba, hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün motorla ilgili dördüncü videomuzu çekiyoruz. Arkadaşlar diğer üç videoyu izlemek için bu videonun açıklama kısmına onların da linkini bırakıyorum. Eğer buna benzer diğer videolarda izlemek isterseniz videonun açıklama kısmı ya da ilk yoruma bakın arkadaşlar. İlk yoruma da bırakırım. Değerli arkadaşlar bugün ateşleme sistemi, buji, alternatör, endüksiyon bobini, akü gibi konular işleyip arkasından da bu konularla ilgili ehliyet sınavında çıkmış sorular çözdük. Değerli arkadaşlar kanala destek için videoları beğenirseniz sevinirim. Kanala abone değilseniz abone olursanız süper olur. Hızlı bir şekilde geçelim konumuza. Ateşleme sisteminin görevleri. Şimdi bunun görevlerinden bahsedelim. Parçalarından bahsedeceğiz sonra. Sonra da soruları çözeceğiz konuyla ilgili. Şimdi arkadaşlar ateşleme sistemi nedir? Silindir içerisinde sıkıştırılmış. Bak biliyorsunuz yakıt hava karışımını ateşlemesini sağlıyor. Biliyorsunuz yakıt hava karışımı silindir içerisinde sıkıştırılıyor. Dizel veya benzinli araçlarda fark etmez. Şimdi onları detaylandıracağız zaten. Dizelde nasıl oluyor, benzinli araçta nasıl oluyor. Ateşleme sistemi akümülatörün bu on iki volt kısmını unutmayın. Bazen nadiren de olsa soru olarak gelebilir. Akümülatörün on iki voltluk enerjisini endüksiyon bobininde akümülatörün bakın şunun yani akünün on iki voltluk, akü on iki volt biliyorsunuz çok büyük bir voltajı yok. Endüksiyon bobininde, bobinlerde evet şurada ateşleme bobini arkadaşlar diğer ismi. Burada on beş yirmi beş bin volta çıkar. Bakın aküden gelen volt buraya gelir. Burada on beş yirmi beş bin volta çıkar. Buradan distribütöre iletilir. Şuraya bakın şu okları iyi takip edin. Distribütöre. Distribütör de ateşleme sırası gelen bujiye gönderir bu voltu. İşte bujiler de burada. Kontağı çevirdiğinizde akümülatör devreye giriyor. Endüksiyon bobinine aküden on iki volt elektrik gidiyor. O on iki volt elektrik on beş yirmi beş bin volta çıkıyor endüksiyon bobininde. Sonra distribütöre, distribütörden de bujilere. Sıralama bu şekilde. Şu mavi okları takip edin. Şimdi hocam ne diyor diyeceksiniz de biraz sonra anlayacaksınız ne demek istediğimi. Size karışık gelmiş olabilir fakat hiç önemli değil. Şimdi ateşleme sisteminin parçalarını tek tek incelersek daha da netleşecek konu. Kontak anahtarı arkadaşlar bildiğimiz kontak aküden gelen akımı dağıtıyor. Açıp kapalı. Endüksiyon bobini az önce söyledik. on iki voltluk akünün on iki voltluk enerjisini on beş yirmi beş bin volt arasına yükseltiyor. Distribütör ateşleme sırası gelen bujiye elektriği gönderir. Distribütör de endüksiyon bobininden elektriği alır. Oradan bujiye gönderir. Buji de nedir arkadaşlar? Benzinli araçlarda yakıt hava karışımını ateşler. Buji. Unutma bak. Buji benzinli araçlarda. Bu sistem aynı şekilde işliyor. Dizel araçlarda ne oluyor?
Sıcak hava üzerine yakıt püskürtülüyor. Yani motorin püskürtülüyor. Aynı mantık. Sadece buji yok dizel araçların ateşleme sisteminde. Akümülatör neymiş arkadaşlar? Şurada bakalım. Araç çalışmazken, araç dururken elektrik ihtiyacını karşılar aracın. Motora ilk hareketi vermek için marş motoruna elektriği gönderir. Motora ilk hareketi verir akümülatör. Yani akü, akümülatör dediğimiz şey akü arkadaşlar. Akünün böyle bir görevi var. Peki araç çalışırken, bakın araç çalışırken elektrik ihtiyacını kim karşılıyor? Alternatör. Şimdi onlara da gelecek sıra. Kısaca konu anlatacağız bir beş dakika kadar. Sonra sorularını çözeceğiz. Arkadaşlar bu konular size karışık gelebilir ama hiç telaş etmeyin. Soruları çözersek az sonra kafanızda oturacak her şey. Onun için hiç telaş etmeyin. Şimdi akümülatör hakkında birkaç bilgi verelim. Sınavda çok çıkar. Ehliyet sorusu olarak bolca gelir akü sorusu arkadaşlar. Akünün artı kutbu kalın, eksi kutbu incedir. Şu gördüğünüz aküdür arkadaşlar. Akünün içerisinde saf su ve asit vardır. Bu karışımın ismine elektrolit diyoruz. Akünün içerisinde antifriz olmaz. En çok karıştırılan mevzulardan biri. Saf su ve asit vardır. Yine akünün içerisindeki elektrolit seviyesi azalırsa saf su ilave ediyoruz. Ne kadar arkadaşlar saf su ilave ediyoruz? Akünün plakalarının bir santim üzerine kadar. bir santim plakaların üzerine gelinceye kadar saf su ilave edilir. Akünün iki ucu metal bir çubukla birbirine temas ederse kısa devre oluşur, patlar. Deşarj olur, boşalır. Yani akünün artı ve eksi kutup başlarını birbirine değdirmeyeceksin bir metalle bir şeyle. Patlama ihtimali var. Akü içerisindeki elektrolitin donmaması için kışın tam şarj olması gerekir. Akü sodalı su veya sıcak su ile temizlenir. Akü takviyesi yapılacağı zaman artı kutup artıya, eksi kutup eksiye bağlanmalıdır. Dijital göstergeli araçlarda akü takviyesi yapılmaz. Unutmayın. Şimdi arkadaşlar şu soru olarak geliyor bolca. E, hatta dur bitireyim, ondan sonra devam edelim. Şimdi parçalara kısaca biraz bakalım. Alternatör dediğimiz şudur arkadaşlar. Yukarıda söyledik ya. Normalde biliyorsunuz akü şarj e, araç çalışmazken ele, ele, araç elektriğini aküden alıyor. Fakat araç çalışmaya başladığı andan itibaren otomobillerde kullanılan alternatör şurası. Bakın bazen bunu soru işaretiyle de sorarlar. Buna şarj dinamosu da denir. Aracın hem elektrik ihtiyacını karşılar hem aküyü şarj eder. Alternatör dediğimiz parça. Yine akü ile ilgili şurada biraz detaylandırılmış hali var konunun. Burası bayağı uzun arkadaşlar. Sınavda çıkacak yerleri ben kabaca bahsettim. Burası bayağı uzun. Hepsine bahsetmeyeceğim. Siz mutlaka okuyun ekranı durdurup videoyu. Şimdi akü neymiş? Alternatör şarj ediyormuş. Kısaca yine özetleyeyim ben. Elektrolit seviyesi azalırsa plakaların bir santim üzerine kadar saf su ilave edilir. Yine akü kışın tam şarj edilmelidir donmaması için.
Burada bayağı maddeler var. En önemlilerini ben söyledim. Devam edelim. Önemli hatırlatmalar yine. Bunlar çok çıkan, sınavda çok çıkanları özellikle tekrar tekrar söylüyoruz arkadaşlar. Kontak anahtarı ateşleme sırasında uzun süre açık bırakılırsa platin veya endüksiyon bobini yanar. Belirli kilometrelerde buji ve platin değiştirilmelidir. Özellikle bu soru çıkıyor arkadaşlar. Belirli kilometrelerde neyin değiştirilmesi gerekiyormuş? Bujinin. Motor sarsıntılı tekleyerek çalışıyorsa buji kablolarından biri çıkmıştır. Yine çok çıkan bir sınav sorusu. Araç üzerinde kısa devreden doğacak yangın durumunda kutup başlarından birisi çıkartılır. Ateşleme sisteminde yapılan ayarlar buji, avans, platin ayarı gibi ayarlar yapılır. Bu ayarlar yanlış yapılırsa egzoz dumanı siyah çıkar. Şimdi arkadaşlar sorulara geçeceğim. Sorulara geçmeden önce bir hatırlatmam var. Arkadaşlar marş dönmüyorsa, bakın marş hiç dönmüyorsa akü boşalmıştır. Sınav sorusu bunlar. Marş hiç dönmüyorsa akü boşalmıştır. Marşa bastığınız halde. Eğer yavaş dönüyorsa akü yetersizdir. Kutup başları gevşektir ya da kutup başları oksitlenmiştir. Bakın yavaş dönüyorsa akü yetersiz. Kutup başları gevşek, kutup başları oksitlenmiş. Ama hiç dönmüyorsa akü boşalmıştır. Şimdi bu konuyla ilgili ehliyet sınavında neler sormuş bize Milli Eğitim ya da neler sorabilir? on beş yirmi tane soru çözeceğiz. Dikkatle soruları dinleyin. Daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Konuyu çalışıp bırakırsanız anlamazsınız. Soruyla pratik yapacağız. Bakalım bu sorumuza. Aküden gelen düşük gerilimi buji tırnakları arasında kıvılcım oluşturacak şekilde yüksek gerilime dönüştüren ateşleme sistemi. Aküden on iki volt geliyordu. Bunu yükseltiyordu on beş yirmi beş bin volta. Kimdi bu? Endüksiyon bobiniydi. Yukarıda söyledik. Bu sınav da çıktı yani. Bu ehliyet sınavında çıkmış bir soru. Aşağıdakilerden hangisi elektrik devresindeki sigortanın görevidir? Yine ateşleme elektrik sistemi ile alakalı olduğu için bunu koydum arkadaşlar. Doğrudan bir alakası yok konuyla ama arkadaşlar sigortalar biliyorsunuz kısa devre olduğunda sistemi korumaktır görevi. Geçelim. Hangisi silindir içerisinde sıkıştırılmış olan yakıt hava karışımını elektrik kıvılcımı ile ateşler? Yakıt hava karışımını hangisi ateşliyordu? Benzinli ve L P G'li araçlarda buji. Dizel araçlarda sıcak hava üzerine motorunu püskürtüyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bujilere giren elektriğin voltajını yükseltir? Cevap nedir? Endüksiyon bobini. Bakın çok çıkar. Aşağıdakilerden hangisi marş motoruna ilk hareket için elektrik verir? Akü, buji, distribütör, endüksiyon bobini. İlk hareketi kim veriyor? Akü.
Marş motoru çalıştırılırken uzun süre ve sıkça marş yapılırsa hangisinin olması beklenir? Arkadaşlar arka arkaya marş yapmıyoruz. Araç çalışmazsa biraz bekleyip sonra tekrar marş yapıyoruz. Eğer arka arkaya yaparsa aküyü boşaltırız. Vantilatör kayışı hangisine hareketi iletir? Cevabımız alternatör. Yine konuyla alakalı biraz yukarıda bahsettim. Vantilatör kayışı hareketi alternatöre iletir. Araç için gerekli elektriği üreten parça. Biliyorsunuz araç çalışmaya başladıktan itibaren elektriğini alternatörden alıyor. Hem de aküyü şarj ediyor alternatör. Aracın elektrik sisteminde kısa devreden doğacak yangın durumunda hangisinin kablosu çıkartılır? Akü kutup başlarının. Yine burada soru işaretiyle bir yer sormuş. Buranın ismi nedir demiş. Cevabımız marş motoru olacak arkadaşlar. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi ateşleme sisteminin elemanı değildir? Buji, distribütör, endüksiyon bobini, radyatör. Cevabımız tabii ki nedir arkadaşlar? Radyatör olacak. Radyatör soğutma sisteminin bir parçasıdır. Petekler biliyorsunuz, aklımıza radyatör deyince petekler gelecek. Kontak anahtarının görevi nedir? Anahtar adı üstünde, anahtarın görevi devreyi açıp kapatmaktır arkadaşlar. Bujide kıvılcım meydana gelmiyorsa sebebi hangisi olabilir? Endüksiyon bobininin kablosu çıkmıştır. Arkadaşlar şıklar arası değerlendirelim. Motor yağı ile alakası olmaz, benzinle alakası olmaz, radyatörle alakası olmaz. Cevap D seçeneği. Yani bakın bu soru mesela çalıştığımız yerden gelmedi. Çalışmadığımız bir yerden geldi, bilmediğimiz bir yerden ama mantık yürüterek biliriz biz. Çünkü hangisinin ne pa- hangi parçanın nereye ait olduğunu biliyoruz. Cevaplayabiliriz. Aşağıdakilerden hangisi bujinin görevidir? Ateşlemeyi sağlar. Benzin L P G'li araçlarda. Araçta kısa devreden doğacak yangın durumunda nasıl davranılır? Bataryanın yani akünün kutup başları çıkartılır. Kullanma kılavuzuna göre belirli kilometrede değiştirilmesi gereken parça hangisidir? Buji. Bujiler belli kilometrelerde değiştirilmesi gerekiyor. Sonraki soru. Aşağıdakilerden hangisi endüksiyon bobininin görevidir? Yukarıda söyledik. A seçeneği arkadaşlar. Aküden gelen on iki voltu on beş yirmi beş bin volta çıkartmak. Oradan da bujilere gönderiyor. Akümülatörün bakımında hangisi yapılır?
Ne oluyordu? Kutup başlarını temizliyoruz. Arkadaşlar akünün üzeri toz, kir, pis olursa akü deşarj olur. Boşalma ihtimali yükselir. Aşağıdakilerden hangisi motorun sarsıntılı çalışmasına sebep olur? Buji kablolarından biri çıkmış ise motor sarsıntılı çalışır. Söyledik. Akünün bakımında elektrolit seviyesinin düşük olduğunu gözlemlediğinizde hangisi yapılmalıdır? Yukarıda bunu da anlattık arkadaşlar. Tabii ki saf su ilave ediliyor. Arkadaşlar asit filan ilave etmiyoruz. O bizim işimiz değil. Aslında saf su da bizim işimiz değil. Ustalar onu yapar sanayide ama asitle filan kesinlikle şey yapmıyoruz. Akümülatörün içinde ne vardı? Elektrolit dediğimiz bir sıvı var. Bu elektrolit dediğimiz sıvı saf su ve asitten oluşuyor. Elektrolit seviyesi akünün plakalarının bir santim üzerinde olmalı ideal seviye. Benzinli motorlarda normal yanma olmamasının sebeplerinden biri. Bir sürü sebebi var. Hangisi biridir diyor. Tabii ki bujiler kurum bağlarsa ateşleme yapmaz. Akünün elektrolit seviyesi azalmış ise ne ilave edilir? Saf su. Arkadaşlar şimdi bugün burada bitirelim. on iki tane, yirmi tane kadar soru çözdük. Ateşleme sistemini genel olarak anlattık. Ateşleme sistemi ile ilgili Milli Eğitim Bakanlığı bize e, sürücü kursları, yani Milli Eğitim Bakanlığı bize ne sormuş, ne sorabilir? yirmi tane soru çözdük konuyla ilgili. Değerli arkadaşlar, sadece sorular bunlar değil. Bu konu anlatım videolarının çok uzamasını istemiyorum. Onun için yeteri kadar on beş yirmi tane soru çözüp kısaca konu anlatıp özetliyorum. Fakat siz daha fazla soru çözüyorum biliyorsunuz. Her gün kanala YouTube'da video atıyorum. YouTube kanalına, Ehliyet Cenk Hoca kanalına. Orada da yine bu konuyla ilgili başka başka çıkmış sorular olduğunda onları da görebilirsiniz. Kanalı takip edin mutlaka. Kanaldaki videoları izleyin. Ama bu bilgileri bilirseniz ateşleme sisteminden soru kaçırmazsınız. Öyle söyleyeyim. Kısaca sizin anlayacağınız şekilde çok da detaya girmeden anlattım konuyu. Arkadaşlar bu konuyla ilgili, yani motor konusuyla ilgili diğer konu anlatımları videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Biliyorsunuz motordan konu anlatım serisi yapıyorum. on dört on beş tane olacak bu videolar. Bu dördüncü videomuz. Diğer videoların linkini de bu videonun açıklama kısmına atıyorum. Oradan da diğer videoları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sınava gireceklere şimdiden başarılar dilerim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Arkadaşlar videoları beğenirseniz çok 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 sevinirim. Hoşça kalın.